Çavê min peritîne.
Desta maşkenem başına elhamdülillah. Ez buna seçime gerim dayı.
Te Xwedê ke.
Hûn dizanin roja bazarê seçim e. Divê ku em Erdogan bişînin, bila ew zilm red be, ew bêedaletî red be. Ji gavê em duayê we jî dixwazin, alîkariya we jî dixwazin.
Çawan başın?
Duruma we çawan e?
İl başkanı mı Veysi?
Başın selametin. Hacet kem propagandayı var kem. Gerek çawa gerek ke? Yek ne ikna em ji wan ikna. Ser navê
Ma ikna ke saateka.
Ew jî te ikna ke.
Ama kim?
Valla ez Hacı Osman.
Vay sen serim. Ya. Ha, kapısına işte bu da.
Rabbil alemin inşallah da tabi inşallah.
Dayı hûn dizanin hûn ê çay ray bavêjin.
Hamid
Hacı Celal Belediye Başkanı benim ha.
Te Xwedê ser çavên bî.
Ser çavan.
Niha berê zanî wete tu çoy ser sindoqê wê di kaxeza bine we.
Belê belê.
Kaxeza herî dirêj ya eva. Hûn ê mohra xwe bin dara yeşil
Ez zanim ew nos
Aynen. Dema te mohra xwe lê da a tê wiha qet key a wiha. Bila mürekkeba
Bila nemin kefe ben zanım baş.
A tê rêya dinê jî binê vê fotoğraf.
Kılıçdaroğlu. Evet tamam de başla.
Divê ku em sona wan bidin. Em ê wana rêkin.
Xuda host Kurd roz bide çebi. Roz
Aynen öyle çivi çivi.
Em ê rêya xwe jî wiha hûn dizanin hûn ê çawa bijin. Ew du heb kaxeza wê bine we, kaxeza herî dirêj. Hûn ê mohra xwe binê dara yeşil solê de.
Köylerle ilişkin.
Çünkü ben 5 yıl önceden bir şey yaptım ya.
Celal Başkan olan gel gel.
Hoş geldiniz. İçeriye buyursaydınız.
Sağ olun, teşekkürler. Öyle bir selam verelim dedik.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hakan abi yoktu bugün.
Vallahi bugün yok. Bana gitti, işi var.
Bana mı
Evet, evet işi vardı.
İl başkanı ve yoni, babalarına yine ye yabancı ne hatını gelmedi yani.
Evet, memnun
Fransa'ya.
Öyle mi?
Fransa'ya.
Hoş gelmişler.
Hinci maleket bir yüzü mala taharkhane ne?
Evet.
Xaliyani ne?
Amca hayır bugün yok. Bugün bana gitmiş. Evet.
Oldu, çok selamlarımızı söylüyorsunuz.
Ya bir çayımızı Bir otursaydınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Merhaba. Başkan.
Merhaba. Sağ olun.
Yeşil Sol Parti.
Başkan yeme
Pazar günü seçim. Ama bazılarında var. Reklam civan Roja cumartesi miting.
Navı çiya?
Peki xatirê we. Merhaba.
Derdo çavanı.
Duruma ve çana?
Baş çok şükür Ahmet abi.
Kar û xebatê we çawan?
Baş edare.
Rastî jî baş e yan ne baş?
Şam می‌خواد تش خواه باش yani.
Yani baş nîne.
Yani herkes aklımız yani ber cavan yani.
Ama çıkırız
Ku em bila daha baş be diye em jî bixebitin, ser bikevin.
Tabii.
Em rêkin. Em ji we bawer in zaten. Ama yê ne heta niha hêj nehatine ser riya heqî em wana jî ikna bikin. Bejne wana ev seçima hanê ji bo me firsetek e.
Ya tabii ya şoy insan asli xwe bike şo insan ne vedî neydi. Ama zaman ay xwe zanin mesela kişi xwe zanin em Kurd em
Disa jî em ê bêjin, hin nîne be em ê bêjin.
Aynı ve her zaman.
Roja cumartesê jî mîtinga me heye.
Em her Jûr kese.
Saat yekê.
Keçine batan diye hani
Ama hem ona kim?
Yüzü xane.
Abi kim?
Tu dizanî tu çay rê bavêjî.
Karê me yê gencê daha.
Ev hevalên me duyarlı ye zaten.
Hep kaxeza ya herî dirêj eva dirêj hûn ê mohra xwe binê dara yeşil solê piştî welê da hûn ê qet ken wiha. Qetkirina wê zehmet e hinekî ama em ê wiha qet ken.
Dirêj e, zaf dirêj e.
Nereye gitti?
Te jî şaş kir.
Em ê wiha qet ken adî jî em ê mohra xwe binê
Bana caro. Ha.
Ev ê berçe berçe.
E baş e ne te serî.
Gotina kê day?
Te baş e xatê ve ser serî.
Her jî nebiyê te ne?
Yani hakikaten efendim ki yani söylemenize gerek yok zaten.
Biz sadece selam vermek amaçlı geldik. Yani biliyoruz halkımız gerçekten bu seçimde çok duyarlı. Ama biz hani dedik annelerimizi, ablalarımızı, kardeşlerimizi görelim, onların da görüş önerilerini alalım. Bu seçim için ne düşünüyorlar, nasıl yaparsak daha güzel bir başarı elde ederiz. Daha çok öneri almak için geliyoruz aslında.
Yani hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Biliyorsunuz zaten bu seçimde iki oy kullanıyoruz. Biri Cumhurbaşkanı, biri de milletvekilleri için. Biz Cumhurbaşkanı'nda şey için, Kemal Kılıçdaroğlu için kullanıyoruz. Zaten şurada gözlüklü tanıyorsunuz. Vekil için de Yeşil Sol Parti. Şimdiye kadar HDP'ydi, isim değişti ama amblem aynı, aynı ağaç. Yeşil Sol destekliyoruz.
Evet.
Bizimle paylaşmak istediğiniz ya da bir öneriniz falan varsa bizimle paylaşabilirsiniz.
Önerimiz yani artık değişsin her şey.
Bunun öncülüğünü biz kadınlar yapacağız, değiştireceğiz
Evet, inşallah. İnşallah değişir de.
İnşallah.
İnşallah. Evet, ne xatırı te ince.
Değişmek için çalışıyoruz.
İnşallah.
Tamam.
Ben de başın selametin. Keyif halê we çawa çe?
Ha mola ya kim bu?
Mala İsa Hakim.
Ha İsa Hakim. Gel bir niye bak
Bu çend roja dibêjin?
Ha.
Dibe ku em hev re degîşkin, em ê rêya xwe dene Yeşil Sol Parti. Ne binê dara. Em ê dê em ê devdorê xwe re bibêjin.
Evet şoxan careke evet dayı. Başkan tu taxebi.
Dayikê me.
Eyvallah.
Dayikê me wan diçine nava koma dayika nava hevalê jin wan re bibêjin êdî bes e zilma wan a, zordariya wan a, bêedaletiya wan a. Em êdî son bidinê. Hûn dizanin ha zilamê we şev roj dixebitin. Çi qazanç dikin val nikarin herin. Na sab, na na em ê biçin, em ê biçin, em ê biçin sab. Hûn dizanin hûn ê rêya xwe ça bavêjin. Roja hûn çûne ser sindoqê deh heb kaxeza bine we. Kaxeza dirêj, sula dirêj. Hûn ê mohra xwe binê dara Yeşil Solê xin, hûn ê qet bikin ya duyemîn jî hûn ê ew ê xin.
Kemal Kılıçdaroğlu ev berçav berçava. Em ê wiha reyê xwe qet bikin. Pişta wana bine hev û bila mürekeba wana derbazî cihê dinebe. Em ê têxine nava zerfê.
Merhabalar. Bugün tarihle doğanın birbirine yoldaşlık ettiği Şah Çatak ilçesindeyiz. Sizler de zaten çalışmaları takip ediyorsunuz. Yaklaşık 2 aydır seçim çalışmalarımızı yürütüyoruz. Aslında çalınmadık kapı, girilmedik sokak, girilmedik mahalle, köy, ilçe bırakmak istemiyoruz. Bu yönlü çalışma yürütüyoruz ve gerçekten gece gündüz sahalardayız. Şu an biz Çatak'ta bu çalışmayı yürütürken işte mahalle komisyonlarımız ayrı bir çalışma yürütüyor, genişleme komisyonlarımız ayrı çalışmalar yürütüyor, özgün çalışmalarımız ayrı yürüyor. Yani çok yönlü bir çalışma pratiği içerisindeyiz ve atmosfer bizden yana, seçim çalışmaları çok iyi gidiyor. Her yerde çok olumlu tepkilerle karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz yıllardır bu topraklarda bir sömürüye maruz bırakıldık, asimilasyon politikalarına maruz bırakıldık. Özellikle son süreçte AKP-MHP iktidarı döneminde kadınlar üzerinden açığa çıkan şiddet politikaları var ve bu şiddet politikalarının karşısında bir de cezasızlık politikası var. Burada yürütülen özel savaş politikalarına da değinmek gerekiyor, kayyuma değinmek gerekiyor. Çünkü insanların özellikle 2015 yılından bu yana ciddi şekilde yaşadıkları sıkıntılar ve beraberinde bir irade gaspı var. Son süreçte de işte yolsuzluk, yoksulluk almış başını gidiyor. Bu yönlü çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve her bir yurttaşımıza dokunmak istiyoruz. Her bir yurttaşımıza meramımızı anlatmak istiyoruz ve onlardan da bazı şeyler bekliyoruz. Yani onlar ne düşünüyor, onlar nasıl bakıyor bu seçim çalışmalarına. Van'da biliyorsunuz yürütülen farklı çalışmalar da var. İşte 2016'dan bugüne bir yasak zihniyetiyle de karşı karşıyayız. Valiliğin keyfi bir şekilde 15 günde bir yasaklama kararları var ama bizler hiçbir şekilde çalışmalarımızdan geri durmuyoruz. Her yerde sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ve o verdiğimiz mücadelenin aslında karşılığını da şu an halktan kısmen alabiliyoruz. Bundan sonraki süreç içerisinde de hem Van halkı hem Türkiye halkları açısından 14 Mayıs'tan sonra daha güzel günlere uyanacağımızın inancıyla bu çalışmaları yürütüyoruz. Biliyorsunuz 13 Mayıs'ta bir de bizim final mitingimiz var. Buradan bir kez daha seslenmek istiyoruz. 13 Mayıs'ta saat 13'te Beş Yol Meydanı'nda, Van'da Beş Yol Meydanı'nda Sayın Eş Genel Başkanımız Pervin Buldan ve Eş Genel Başkan Yardımcımız Tayyip Temel'in de katılımıyla final mitingimizi gerçekleştireceğiz. Van'da yaşayan tüm halkları final mitingimize bekliyoruz ve 14 Mayıs'ta da hem oy kullanmaya çağırıyoruz hem de sandıklar açıldıktan sonra oylarına ve iradelerine sahip çıkmalarını istiyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu anlamda Ciddi bir mağduriyet durumu söz konusu. Diğer yanda siyasal kriz derinleşiyor, gittikçe derinleşiyor. Ülkede siyaset adına gerçekte herhangi bir yani iyiye doğru giden bir durum yok. Çünkü siyaset toplumun sorunlarını çözmeye amaçlayan bir yapı ama ne yazık ki mevcut durumda siyaset bir tehdit durumuna dönüşmüş. Bugün AKP özellikle tehdit dilini kullanarak, toplumu tehdit ederek, onu yoksullukla tehdit ederek, hukukla tehdit ederek, antidemokratik uygulamalarla bu anlamda ciddi anlamda siyasetini tehdit üzerinde kurmuş bulunuyor. Halkımız da bu çerçevede zaten mevcut AKP'nin politikalarını bildiğinden dolayı Yeşil Sol Parti'ye çok ciddi bir ilgi ve alaka var. Yani Van genelinde biz şu anda 8 milletvekilinin 8'ini kazanma iddiasıyla yola çıkmışız ve çalışmalarımız bu temelde devam ediyor. Biz inanıyoruz ki halkımız 7 Haziran'da olduğu gibi 14 Mayıs 2023 seçimlerinde de Van'da Yeşil Sol Parti'ye 8 milletvekilinin adayımızın tamamını meclise gönderecek. Bu çerçevede çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biliyorsunuz ülkenin içinde bulunduğu ciddi bir hukuk sorunu var. Yani hukuksuzluk var. Gittikçe her alanda bir hukuksuzluk gittikçe derinleşiyor. Bu anlamda halkımız artık bu olumsuz gidişata son vermek için yoğun bir desteği sunuyor Yeşil Sol Parti'ye. Ülkemizin gerçekte geleceğini eğer düşünüyorsak, halklarımızın geleceğini düşünüyorsak, bir arada yaşamı düşünüyorsak savaş politikalarına son vermemiz lazım, dur dememiz lazım, yoksulluk politikasına dur dememiz lazım, hukuksuzluk politikasına dur dememiz lazım. Bu anlamda biz mücadelemizi bu temelde yürütüyoruz. Yeşil Sol Parti İl Örgütü olarak da 14 Mayıs'ta inanıyoruz ki halkımız sandığa giderek bunun cevabını verecektir.